Yıldızlara Bir Taksi, yazan Gianni Rodari. Öykümüz İtalya'nın Milano şehrinde geçmektedir. Bir akşam Milano'lu taksi şoförü yol arkadaşı Peppino, direksiyon başındaki işini tamamlamış, taksisini garaja bırakmak için trafikte ağır ağır ilerliyordu. Çok mutlu sayılmazdı. Çünkü o gün taksisine çok sayıda huysuz müşteri binmiş ve trafik polisinden ceza yemişti. Tek amacı bir an önce evine gitmekti. Bu yüzden yoldan geçenlere göz ucuyla bakıyordu. İşte tam o sırada durması için işaret eden bir beyefendi.
Taksi, taksi.
Şey, yalnız ben çalışmamı tamamladım ve taksimi bırakmak için garaja gidiyorum.
Nereye isterseniz oraya gidin. Yeter ki acele edin.
Bakın, elbette sizin istediğiniz yere gidebiliriz. Bu benim görevim. Fakat şimdi gideceğiniz yerin benim yolumdan çok uzak olmamasını tercih ederim.
Yürüyün hadi, gaza basın ve dosdoğru ilerleyin.
Anlaştık beyefendi.
Yol arkadaşı Peppino ayağının altındaki gaz pedalını sıkıca bastı ve yola fırladı. Yolcusunun yüzü pek görünmüyordu. Yüzünün yarısı yakalarını kaldırdığı paltosunun ve şapkasının siperliğinin altında gizliydi. Gözünün ucuyla dikiz aynasından yolcusunu izlerken yolcusunun söylediklerini içinden geçirdi.
Nereye isterseniz oraya gidin. Dosdoğru devam edin. Hmm, sakın bu bir hırsız olmasın.
Taksinin aynasından takip edilip edilmediğini kontrol etti. Kimse onları takip etmiyordu. Peppino içinden kendi kendine konuşmasına kaldığı yerden devam etti.
Ne çantası ne de bavulu var. Elinde sadece bir paket var. Aa, şimdi onu açıyor. İçinde kim bilir ne var. O şey de ne acaba? Bir çikolata parçasına benziyor. Çikolata masmavi. Hiç böyle bir şey görülmüş müdür? Şimdi de onu yemeye başladı. Ee, ne demeli? Zevkler ve renkler tartışılmaz. Aman boş ver Peppino. Zaten neredeyse geldik. Hey dur diyorum. Fakat bu bu da nesi? Neler oluyor? Siz başıma ne dertler açıyorsunuz?
Endişelenmeyin, siz dosdoğru ilerleyin.
Ne demek dosdoğru? İstikamet Katmandu. Ne ileri gidebiliyoruz ne de geri. Uçuyoruz biz, uçuyoruz. Siz bunu fark etmediniz mi? İmdat! İmdat!
Yol arkadaşı Peppino gökdelenin tepesindeki televizyon antenine çarpmamak için direksiyonunu aniden kırdı. Sonra itirazlarına kaldığı yerden devam etti.
Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Korkmayın, hiçbir şey olmayacak.
Şuna bak, hiçbir şey diyor. Havada uçan bir taksi. Tabii canım, nedir ki? Her zaman olan bir şey. Hay katil balinanın kırık dişi. Bana bakın, bunun nasıl bir şaka olduğunu derhal söyleyin bana.
Bunun bir şaka olmadığını kendi gözlerinizle görmeniz gerek. Ayrıca sadece uçuyoruz. Ne var bunda?
Nasıl sadece uçuyoruz? Bu bir taksi, uzay gemisi değil.
Bu saatten sonra bir uzay taksisi olduğunu kabul edin.
Ne uzayı, ne gemisi? Ayrıca benim pilotluk yapmaya yetkim de yok. Sizin yüzünüzden ağır bir trafik cezası ödemek zorunda kalacağım. Ayrıca bana nasıl uçtuğumuzu açıklar mısınız?
Çok basit. Şu mavi maddeyi görüyor musun?
Evet, gördüm. Hatta sizin ondan bir parça yediğinizi de gördüm.
Evet, sistemi çalıştırmak için ondan bir parça uçmak gerekiyor. O, bizi ışık hızından biraz daha yüksek bir hıza ulaştırmaya yarayan yerçekimine karşı bir motordur.
Bunların hepsi çok güzel. Fakat benim evime dönmem gerekiyor. Çok değerli beyefendi. Ben Milano'da oturuyorum. Ayda değil.
Biz de Ay'a gitmiyoruz zaten.
Aa, öyle mi? Peki biz nereye gidiyoruz?
Yedinci gezegen Aldebaran yıldızına gidiyoruz. Ben de orada oturuyorum. Bakın.
Nereye bakayım?
Buradaki üçüncü gözümü görüyor musunuz?
Hay katil balinanın kırık dişi. Gerçekten de üç gözün var senin.
<laughs> Ellerime bakın. Kaç parmağım var?
Bir, iki, üç, altı, on iki. Bir elde on iki parmak olur mu hiç?
Şimdi inandınız mı? Ben dünyanızda işlerin nasıl gittiğini görmek için geldim. Ve şimdi de raporumu hazırlamak için gezegenime dönüyorum.
Aferin sana. İşiniz bitti. Evinize dönüyorsunuz. Peki ya ben? Ben evime nasıl döneceğim?
Bu mavi şeyden size çiğnemeniz için bir parça vereceğim. Ve siz de bir dakikanın içinde Milano'da, yani evinizde olacaksınız.
Bir taksiye binmeniz şart mıydı?
Oturarak yolculuk etmek için bindim. Bu yeterli mi? Bakın neredeyse geldik sayılır.
Şuradaki top sizin gezegen olabilir mi?
Oradaki top birkaç saniye içinde kocaman bir küreye dönüştü ve korkutucu bir hızla taksiye, yol arkadaşı Peppino'nun taksisine doğru gelmekteydi.
Buradan sola dönelim, şuradaki meydana inelim.
Allah'tan bir meydan görüyorsunuz. Ben sadece bir çayırlık görüyorum.
İyi de benim gezegenimde şehir yok ki.
Buradan bakınca yemyeşil bir meydan görüyorum.
Biraz aşağıya inin. İnin inin.
Ben size söyledim. Bakın bunlar ot değildir de nedir? Oradaki şeyler de neyin nesi?
Siz nelerden söz ediyorsunuz?
Ellerinde yaylar ve oklarıyla üstümüze doğru gelmekte olan dev tavuklardan söz ediyorum.
Ok mu? Dev tavuklar mı? Benim gezegenimde böyle şeyler olmaz. Yolu şaşırdık herhalde. Bir dakika düşünmeme izin verin.
Çabuk düşünün. Çünkü o acayip şeyler üzerimize doğru geliyor. Duydunuz mu? Bu bir oktu. Aldebaranlı beyefendi. Lütfen kendinize gelin. Açın gözlerinizi. Mavi çikolatadan bir parça daha yiyin. Toz olun buradan. Çünkü yol arkadaşı Peppino postunda bir delik açılmadan evine dönmek istiyor. Anladınız mı? Hadi çiğneyin. Yutun çabuk.
Öykümüzün devamını merak edenler Cuma günü yayınlanacak bölümü dinleyebilirler. Hoşça kalın.